Merhaba sevgili çocuklar. Elma Kurdunun masalına hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Elma bahçesinde yaşayan bir kurt ailesi varmış. Ama bu aile bildiğimiz ormanda yaşayan kurtlardan değilmiş. Hani meyvelerin içinde yaşayan küçük kurtçuklar var ya işte, o kurtçuklardanmış. Elma kurdu. Anne kurtçuk, baba kurtçuk, iki de kardeş kurtçukmuş. Elma bahçesinin içinde yaşayan bu aile kışın ağacın içine saklanır, yazında elmalar olunca bir elmanın içinde mutlu mesut yaşarlarmış. Bir gün bir el gelmiş ve kurtçuk ailesinin içinde yaşadığı o elmayı dalından koparmış. Önce sepete, sonra da arabaya koymuş ve şehre götürüp diğer elmalarla beraber bir manava satmış. Manav sepetteki elmaları sırayla tezgaha dizerken bizim kurt ailesinin içinde yaşadığı elmayı da diğer elmaların yanına koymuş. Elma kurdu ailesi ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Şaşkın şaşkın etrafı seyrediyormuş. O sırada manav tezgahının önünden geçen küçük bir çocuk annesine
Ben elma istiyorum
demiş ve elini kurtlu elmaya uzatmış. Annesi elmanın parasını verdikten sonra küçük kız elmayı çantasına koymuş ve evin yolunu tutmuş. Eve geldiklerinde küçük kız tam elmayı ısıracak iken kurtçuklar seslenmişler.
Merhaba. Biz kurt ailesiyiz. Sakın bizi yeme
demişler. Küçük kız kurt deyince önce bir korkmuş. Elma kurtları
Korkma, korkma. Biz küçük elma kurtlarıyız
demişler.
Küçük kız elma kurtlarını görünce onlarla tanışmış ve sohbet etmiş. Sonra da
Sizin için ne yapabilirim?
Diye sormuş. Kurt ailesi
Biz şehirde yaşayamayız. Bizi elma bahçemize geri götürür müsün?
Diye sormuş. Küçük kız düşünmüş.
Burada elma bahçesi yok ama parkta bir çam ağacı var. İsterseniz sizi oraya götürebilirim.
Demiş. Çaresiz kurtçuklar kabul etmiş ve küçük kız da almış onları parktaki çam ağacına bırakmış. O günden sonra elma kurtçukları olmuş mu çam ağacı kurtları? Küçük kız her gün çam kurtlarını ziyarete gidiyor, onlara yiyecek olarak da elma götürüyormuş. Çam kozalağının içinde elma yiyerek uzun yıllar çam kurtları olarak mutlu, mesut yaşamış bizim elma kurtçukları. Burada da masal bitmiş çocuklar. Tekrardan başka bir masalda görüşmek üzere.